Arkadaşlar bütün sizlerle abimle oynuyoruz, yani F C T V ile oynuyoruz. Bakın arkadaşlar arkadaşlar.
Arkadaşlar Gale aldım bakın.
Evet.
Gale'ım var.
Gördüğünüz gibi ben de bu Mortis aldım ama nasıl aldığımı hiç bilmiyorum. Elmasım yetemedi ama yine de aldım. Değil mi abi?
Hı hı.
Yetemese bile alabiliriz. Bu süsü aldık işte.
Al sana.
Arkadaşlar şimdi ben abimi kaybettim.
Evet.
Pas.
Buradayım ya. Shelly ile buldular.
Arkadaşlar şimdi öldüm ben. Peki saçma değildi değil mi?
Sakız saçma değil.
Tamam.
Allah.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi ikinci bölümde düştük. Ne?
Senin.
Arkadaşlar öldük.
Ha, ama kazandık yine de.
Evet. Biz olsak bile düşer. Şimdi arkadaşlar doğduğunuz gibi çok iyi yapıyoruz. Bir kere de abimin tabletinde bunu çekeceğiz. Çünkü abimin tabletinde daha da tutabiliyoruz. Şimdi
Arkadaşlar sizce ben kötü Genie'yi mi alayım yoksa Tropical Sprout'u mu alayım?
ona abone olup like atıp biz evet yorumlara yazın.
Yorumlara yazın. Hadi sen hazır de.
Ve abone olun ve like atıp, değil mi? Yorumlara yazanlara aferin verdim. Çünkü yorumlara yazanlar bize aferin verdiğini biliyorum ben. Çünkü yorumlara yazanlara aferin veriyorlar ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar valla şey. Arkadaşlar çok iyi gidiyor da abime yardım etmem gerek. Tutar bir bıraktım. Yok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar giriyor. Ne yaptım arkadaşlar? Çalışıyorum arkadaşlar ben. Arkadaşlar pıs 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 pıs.
Senin pus demek istiyorsun herhalde.
Evet pıs.
Arkadaşlar sesimi duydunuz. Benim sesim daha çok ses var. Duvara deliden. Hayır. Onu ben istemiyorum. Arkadaşlar altı ettik. Arkadaşlar dördüz olduk ve bir topa sana.
Bana sıfır kupa.
Arkadaşlar saça tastım. Faysa yollara yazın.
Bakın Gale yaptım. Hey.
Ben Mortis yapayım. Bu Mortis yazımı değil. Bu arada bir şey yazsam F C T V'ye.